Herkese selamlar, saygılar arkadaşlar. Umarım hepiniz iyisinizdir diyerek videoya başlamak istiyorum. Bir maç önü ve maç sonu videosu olacak aynı zamanda. Çünkü Türkiye Kupası'ndaki Karagümrük maçını hem konuşmak lazım hem de hafta sonu oynanacak Antep maçını konuşacağız. İkisi için de ayrı video çekmeye gerek yok. Zaten maça 2 gün kaldı. İki maçı da konuştuğumuz bir video olsun. Valla Karagümrük maçından başlayalım tabii ki. Son dönemdeki en enteresan maçlardan bir tanesiydi Trabzonspor oynadı. Belki de üstüne en çok konuşulacak malzeme veren maçlardan bir tanesiydi. Kırmızı kart, oynanan oyun, atılan goller, maçın önemi, rakibin direnci vesaire. Gerçekten izlenesi bir maçtı. Onu net olarak söyleyebilirim. Yani şöyle diyeyim. Aslında beklediğimden kötü bir Trabzonspor ve beklediğimden iyi bir Karagümrük vardı. Çünkü Karagümrük'ün şu an asıl hedefi kupa kazanmak değil. Tabii ki kupa kazanmak büyük bir motivasyon ama yani ligde düşmeyi oynayan ve küme hattında olan bir takım Karagümrük. O yüzden belki rotasyona da gidebilirler diye düşünüyordum ben. Veya çok fazla direnç beklemiyordum. Şimdi bizim de bu sezon seyircili son maçımız olduğu için bir de Türkiye Kupası bizim için çok büyük bir hedef. Anlamlı da bir hedef. Daha dirençli, istekli bir Trabzonspor ve rahat kazanan bir Trabzonspor bekliyordum açıkçası. 3-2 bitti maç. Sonuçta kazanıldı. Ama maça gelirsek de yani maça iyi başlamadık. Son haftalarda biliyorsunuz yani maçların en azından ilk yarım saatinde 15-20 dakikasında daha iyi, daha baskılı bir Trabzonspor izledik birçok kez. Bu maçta çok öyle olmadı. Rakip bizim kalemize iyi geldi. Takım biraz dirençsiz göründü. Orta sahada sıkıntılar yaşadık. Oyuna çok sokamadık ve hep söylüyorum yani Trezeguet'in varlığıyla yokluğu gerçekten hücumda çok fark ettiriyor. Yani Trezeguet, Bardi, biraz da Bardi'nin 10 numara yakın oynadığı düzenle Trezeguet, Bardi, Visca ile oynadığımızda biz daha iyi bir takım oluyoruz ama işte Bardi'yi bir tık daha geriye çektiğimizde Trezeguet'de olmadığında her ne kadar Pepe ile Fontas zaman zaman iyi de oynasa oyunun belirli bölümlerinde o bireysel bir çaba oluyor. Yani oyuna çok fazla yansımıyor bu oyuncuların varlığı. Dolayısıyla o baskıyı çok kuramıyoruz. Ama tamamen bireysel yetenekte bulduğumuz bir gol. Fontas'ın mükemmel pası, Visca'nın güzel kontrolü, sağdan sola çekişi, solla müthiş bitirişi ve 1-0 öne geçtiğimiz maç, 1-0 öne geçtik. Bu tarz oyunculara zaten bu da yıldız oyuncular. Yıldız oyunculardan beklediğin şey bu olmalı. Visca da belki bunları daha çok yapmalı. Son haftalarda biraz düşüşteydi. Ama tam bir prime Visca golü izledik. Yani eskiden hatırlarsınız yani büyük maçlarda olsun, Anadolu takımlarına karşı olsun, sağlı vururdu, solla vururdu, ceza sahası içine girerdi. Bunları çok iyi yapan bir oyuncu ama tabii Levent Mercan'a da teşekkür etmek lazım. Yani İnşallah Trabzonspor'a düşmez. Şimdi Eren Elmalı'nın gideceği falan konuşuluyor. Yani abartılan bir futbolcu bence Levent Mercan. Tabii teknik kapasitesi falan fena değil ama defansı çok kötü. Ya bir tane defansta konsantrasyon düşük. Bir oyuncu oynaması bile artık çok fark ettirebiliyor. Bakın Levent Mercan'ın savunma zafiyetinden direkt öne geçtik. Yani öyle düşünün. Yani Liverpool'dan Alexander Arnold, bilmiyorum Everton maçını izlediniz mi? En övülen, en iyi beklerden bir tanesi olarak görülürken artık direkt rakipler onun üstüne oynuyor. Yani Calvert-Lewin'e vurdurduğu bir kafa vuruşu var. Görmeniz lazım. O yüzden defans oyuncusunun öncelikle defans yapması gerekiyor. Levent Mercan üzerinden de en azından böyle bir örnek vermiş olalım. Neyse, Visca ile golü bulduk. Sonra yine baskı yedik ve rakip güzel bir gol attı ama atılan golde yani evlere şenlik, savunma yine. Savunma konsantrasyonumuz çok düşük. Bireysel olarak da çok düşük. Yani Mendy iyi bir stoper değil bence. Bu benim görüşüm. Denswil de iyi bir stoper değil. Orta sahadaki oyuncularımız çok istikrarsız. Şimdi Berat bir önceki maç çok övdük. Ben Berat'ı beğenmiyorum biliyorsunuz. Yani benim yayınlarımı izleyenler biliyordur. Şimdi yani bir önceki maçtaki oynadığı oyuna bakın. Bu maçtaki o konsantrasyonsuzluğuna bakın. Gerçekten yani çok fark ediyor. İstikrar olmadığı zaman da bu oyuncular yani göz boyuyor. İyi performansıyla göz boyuyor. Berat'ın savunmadaki işte o biraz vurdum duymazlığı. İki tane stoperin de konsantrasyonu bozuk olunca Mendes içeri giriyor. Savunma arkasına top atıyorsun, vuruyor. Arkaya orta kesiyorsun, kafa vuruyorlar filan. Bunları maalesef çok yaşıyoruz. O yüzden savunma oyuncusu savunma yapacak. Defansif orta sahanın defansif görevlerini üstlenecek. Bu herkeste, her oyuncuda teknik bekleme işi maalesef futbolun geldiği noktada yanlış bir beklenti. Çünkü bunlar sana zaaf olarak dönüyor ve neticesinde Mendes'in golüyle geriye düştük. Sonra yine çok iyi oynamıyorduk bence. Denswil'in golü geldi. Denswil güzel bir sağ ayağıyla yaptığı güzel bir vuruşla Trabzonspor'u öne geçirdi ve sonrasında Enis'in çok ama çok gereksiz kırmızı kartı. Onun maçı yorumladıktan sonra konuşuruz. Enis'in kırmızı kartından sonra içeri 2-1 önde girdik ama hem oynadığımız oyun hem rakibin beklediğimizden iyi oynaması sebebiyle açıkçası maça dair beklentilerimiz bir tık düştü. Daha doğrusu ikinci yarı işlerin tersine dönebileceğini düşünmeye başladık. Çünkü takım çok iyi bir izlenim vermiyordu ama ikinci yarı başladıktan sonra golü de erken bulduk ama golü bulana kadar bile o 3-4 dakikalık sürede bile daha istekli, daha arzulu, daha çok mücadele eden, daha konsantrasyonu yüksek bir takım sahada gördük. Yani 10 kişi kalan bir takım iç sahada nasıl reaksiyon vermesi gerekiyorsa o şekilde reaksiyonu verdi ve bence çok iyi bir ikinci yarı oynadı. İkinci yarıda pozisyon vermedik mi? Verdik. Çok pozisyon verdik. Kalemize şut da verdik. Çok fazla net pozisyon vermedik. 2-3 tane belki net diyebileceğimiz pozisyon verdik ama 10 kişi oynuyorsun. Bu gayet normal. Ben bunu normal buluyorum. Yani ikinci yarıdaki takımın iştahından, arzusundan ben açıkçası memnun kaldım ki farkı biz 4'ü de bulabilirdik. Biz de pozisyonlar bulduk. İkinci yarı rakipten daha iyi oynadık demiyorum ama 10 kişi kaldığımız için bu bir handikap. Bunu düşünerek yorumluyorum. İkinci yarı ben takımdan karakter koyduğu karakterden memnun kaldım ve maçı da daha sonra Fontas'ın Visca'nın asistinde yaptığı vuruş 3-1 öne geçtik. Sonra Paoletti golü attı. Bir iki tane de aynı yerden yine o ceza sahası yayının az önüne, penaltı noktasına yakın yerden ona 2-3 tane şut çektirdik mesela. Bunlar maalesef sıkıntılar, yani berabere de gelebilirdi maç ama gelmedi. Orada tabii ki yani Marcao da özellikle girdikten sonra oyuna ya bir stoperi artık oyuna atmamız lazımdı. Biraz geç soktuk bence Fernandes'i. Belki Mendy orta sahaya atıp Fernandes stoperi daha erken sokabilirdik ya da işte Benkovic galiba kadroda bile yoktu ama yani gördünüz, oyuncu fizikli oyuncu, havadan gelen her topa vuruyor. Bizim de bu zaafımız maalesef, stoperlerimizin zaafı. Bence stoperi daha erken sokabilirdik bir stoperi oyuna diyorum. Neticesinde 3-2'lik bir galibiyet. Tabii ki tur bitmedi. İki farklı bir galibiyet olsa tur daha yakında bitebilirdi. Ama Karagümrük belki rövanş maçına ligde durumu daha da kritik bir şekilde çıkacak. Ama bu maçta da çok isteklilerdi, gördük. O maçta da istekli olacaklardır artık, buna şüphe yok ama bir avantajı olsa da ikinci maçta yine her şey olabilecek bir maç. O yüzden dikkatli olmak lazım. Önce şimdi Enis Destan'ın kırmızı kartından başlayalım. Tabii ki çok eleştirildi. Özellikle maç esnasında ben de çok kızdım. Çünkü bu tur ancak böyle verilebilirdi. Yani bir tane oyuncunun sorumsuzluğu, kırmızı kart görmesi direkt turu verebilecek kadar büyük bir hata. Genç bir oyuncunun da bunu tabii ki yapmaması lazım. Burada sezonun tek elde kalan şeyi kupayken kupa maçında 45. dakikada böyle bir kırmızı kart görmek ve hiç alakasız bir pozisyonda yani oyuncuya yumruk atıyorsun. Çok büyük bir hata. Bunu söyleyebiliriz ama oyuncu zaten linçlendi, çok tepki geldi, sosyal medyadan tepki geldi. Arkadaşları da kızmıştır belki maç içinde, bilemiyorum. Yani çok büyük bir hata olduğunu kabul ediyorum ama zaten çocuk çok fazla tepki gördü. Ben şöyle bak ya, biraz daha işe bağışlayıcı tarafından bakmak gerekir diye de düşünüyorum. Hata büyük bir hata ama neden böyle düşünüyorum? Enis Destan Trabzonspor'a geldiğinden beri ilk dakikasından o kırmızı kart anına kadar her maçta karakter koymuş bir oyuncu. Her maçta elinden gelenin fazlasını vermeye çalışmış bir oyuncu. Çalışkan bir oyuncu. Kiraya git dedin, git dediniz dedik, oyuncuya gitti. Geldi bu sene forma buldu, goller attı.
Ve karakterli düzgün bir futbolcu profilde çizdi. Hata yapabilir. Yapmaması gereken büyük bir hata. Bu küçük bir hata değil. Eyvallah. Cezasını vermek lazım. Bilmiyorum artık Trabzonspor'da bu disiplin olarak hepsinin bunların cezaları belirleniyordur sezon öncesinden. Önce cezayı vermek lazım ama affetmek lazım. Çünkü daha önce yaptıklarıyla bir hata yapma kredisi bende yaratmıştı. Bu oyuncu böyle tek hatada silmek falan filan bunlar çok ağır şeyler. Zaten maçtan sonra da hem rakibinden hem taraftardan, camiadan hemen özür dileyen bir açıklama da yaptı. Bunu yapması gerekirdi. Bağışlayıcı olmak lazım. Bu tarz şeylere çok takılmamak lazım. Ben daha doğrusu şundan dolayı böyle söylüyorum. Bu oyuncu hatasından ders alacağını gerçekten düşündüğüm bir oyuncu. Hatasından ders alacaktır. Kimler kimler neden affedildi? En iyisi de tekrar o şansı vermek kesinlikle gerekir diye düşünüyorum. Genç bir oyuncu, değerli bir oyuncu. Futbolculara bence böyle bakmak lazım. Yani geçmişte biraz bakıp hata yapma kredisi olan oyuncuyu tek hatada gömmeye hiç gerek yok. Yarattığı krediden dolayı Enis benim gözümde hala çok değerli bir oyuncu ama cezası neyse de verilmeli. Bir de maçtan sonra hocanın bir tane açıklamasına takıldım. Ya Abdullah Hoca niye bu tarz gelen soru üstüne söylüyor da yani niye bu tarz açıklamalar yapma gereği duyuyor ben anlamıyorum ya. Yani demiş ki Mendy'nin işte stoper ve orta saha oynatılması konusuna Mendy'nin yenildiğimiz bütün maçlarda Mendy orta sahaydı. Mendy stoperdeyken sadece bir maçta yenildik demiş. Ya bu tarz bir açıklama yapmaya gerek var mı? Ya oyuncuya şimdi hem burada şey gibi çıkıyor bu açıklamadan dolayı. Mendy orta saha oynayamaz tarzı da bir orta saha performansını eleştirel bir açıdan da bakıyor olabilirsin. Ya stoperde de o kadar iyi değil işte bu adam. Yani hani tercih ya ben böyle istedim, böyle oynatıyorum demen yeterli bence. Yani orta sahadayken hep bütün maçları öyle kaybettik falan filan, stoperdeyken kazandık demenin hiçbir anlamı yok. Ayrıca bir maç da kaybetmedik. Sivas'ta da kaybettik ya biz. Bir tek Alanya maçını kaybettik demiş hoca açıklamasında. Sivas'ta da kaybettik daha geçen hafta stoperdi Mendy. İki maç kaybetmişsin işte. Bu da yeterli yani. İki maç da az mı? Trabzonspor Anadolu takımlarını kaybettiği iki maç. Her neyse. Ayrıca yani madem Mendy stoperdeyken maç kaybetmiyoruz. Orta sahadayken kaybediyoruz. O zaman orta saha oynattığımız maçlarda stoper oynasaydık kazansaydık o zaman. Ya madem yani iş bununla alakalı. Mendy orta saha oynayınca kaybediyoruz. Stoperken kaybetmiyoruz. O kadar basitse o zaman hocam. O maçlarda da stoper oynansaydı da kazansaydık yani. Hani buradan ne gerek var yani bu hocanın bu konuda eleştirildiği için olayı bu şekilde yaklaşması bana çok saçma geldi. Yani Abdullah Avcı bunları söylemeye ihtiyacı olmaması gereken bir teknik adam. Şampiyon bir teknik adamsın. Sen yani 3. yılın Trabzon'da, hatta ne 3'ü ya? 4 de diyebiliriz. Dolayısıyla ben doğru bulmuyorum. Bu tarz açıklamaların bilmiyorum. Hocaya ben çok yakıştırmadığımı söyleyerek Antep maçına geçeyim.
Antep Selçuk İnan'dan sonra aslında çok istediğini bulamadı. Son Kasımpaşa galibiyetine kadar 3 tane mağlubiyetleri vardı. Sırasıyla Rize, Alanya ve Ankaragücü ve bu maçlarda 3'er tane gol yediler. Açıkçası çok iyi bir izlenimde bırakmadılar. Galiba ilk maçı mıydı Selçuk'un Beşiktaş maçı? 2-0 kazanmışlardı. O maçta iyi görünmüşlerdi ama sonrasındaki oynadığı maçlarda çok istediklerini alamadılar. Onlar da küme düşme hattının bir tık üstünde, bir puan üstünde şekilde bu maça çıkıyorlar. En azından haftaya böyle giriyorlar. Belki biz de oynadıklarında işler biraz değişmiş olabilir ama onlar için de çok kritik bir maç. Yetenekli oyuncuları olan bir takım aslına bakarsanız. Daha iyi oynaması gereken bir takım. Bence çok iyi bir stoperleri var. Djilobodji çok iyi bir stoper. Aslında iyi bir kalecileri de var. Maxim gibi iyi bir ofansif orta sahası var. Draguş gibi çok iyi bir santraforları var. Ne bileyim Mustafa Eskihellaç vesaire bu tarz iyi görev oyuncuları da var. Bu takımın, bu kadronun burada olması bence çok olmaması gerekir. Yani demek ki kötü yönetilmiş bir takım bu. Ama son tabii ki aldıkları Kasımpaşa galibiyeti bizim için, daha doğrusu Antep için moral verici bir galibiyet oldu. Şimdi Selçuk İnan oynattığı, çıkardığı takımlara 11'lere baktım. İlk 11'ini bir türlü tutturamamış. Sürekli takımla oynamalar yapmış. Mağlup olunca normal bunlar ama son maçında Kasımpaşa maçına çıktıkları 11 ile çıkacaklarını düşünüyorum. Ya daha doğrusu bu 11'de artık çok fazla oynayacaklarını düşünmüyorum. Burada tabii ki stoperler vesaire bunlar zaten bildiğimiz oyuncular ama kenarda Sorescu ile Mustafa Eskihellaç'ı kullanmış. Şimdi yine muhtemelen böyle olacaktır. Yani Gradel'i vesaire hamle oyuncusu olarak kullanıp Sorescu, Mustafa Eskihellaç bunlarla çıkar. Maxi, Montero ve Jevtovic. Jevtovic biliyorsunuz defansif orta saha, Maxi ofansif, Montero da işte ikisinin arasında bir oyuncu gibi böyle kullanabilir. Önde de gezgin oyuncu olarak Draguş topu tamamen bize bırakıp kontrollerle etkili olmaya çalışacaklardır. İyi kapanmaya çalışacaklardır. Böyle bir Antep bekleyebiliriz tabii ki. Ama bu maçın bizim açımızdan asıl önemi ne? Tabii ki Draguş. Yani Draguş Trabzonspor'la artık anlaştığı söylenen bir oyuncu. Bakalım maçtan sonra röportajda soracaklar mı? Maç esnasında performansı ne olacak? Gol atacak mı? Atarsa sevinme sevinmeme falan. Tabii ki bilmiyoruz yani %100 bitti mi transfer ama bittiği söyleniyor. Bunlar benim açımdan biraz magazinsel de olsa da merak ettiğim şeyler, maça dair şeylerden bir tanesi olacak. Şimdi anlaştı diyelim. Draguş senin Trabzonspor oyuncusu ve bu %100 garanti. Draguş nasıl oynar? Vallahi bu tarz bak şimdi büyük topçu bu tarz maçlarda sinmez. Büyük topçu, eğer büyük takım topçusu olacaksan sen, Draguş olsam ben veya Draguş iyi oynamalı. Hakikaten gol attığında da sevinmeli. Böyle bir performans ortaya koymalı. Takımı taraftarına seneye Trabzonspor taraftarı eğer bu statta izleyecekse Draguş'u. Ne izleyeceğini bu maçta göstermeli. Bence büyük oyuncu bunu yapar. Bakalım, umarım böyle bir hani zaten anlaştığım kulüp falan filan diye bir sinerse ben -1'i bu maçtan yazarım Draguş'a. O açıdan Draguş'un performansını merak ediyorum. Çıkıp en iyi oyununu oynaması gerekir. Bakalım oynayabilecek mi diyelim. Çünkü bu biraz mentaldir ya böyle şeyler. Hani mentalini bakalım bu durum nasıl etkiliyor oyuncunun. Onu da görmüş olabiliriz. Yani çok anlam çıkarmaya da gerek yok. Şimdi adam belki iyi oynamaya çalışacak. Elinden geleni yapacak ama performansı kötü olacak. Bu da olabilir. Ama bakacağım yani. Ben magazinsel olarak biraz da merak ettiğim şeylerden bir tanesi. Eren Elmalı sakat. Pardon, cezalı. Eren Elmalı cezalı. Mendy de mi cezalıydı ya? Eren Elmalı cezalı. Belki sol beke Denswil konup stoperde Joaquin Fernandez'i görebiliriz. Arif vesaire oynatacağını, böyle bir şey yapacağını düşünüyorum. Hocanın böyle bir tercih olabilir. Orta sahada yine bozmaz. Berat, Bardi, işte önlerinde Fontas veya Pepe, zaten önde değişerek oynuyorlar genelde. Ve önde de Enis Destan cezalı olduğu için muhtemelen Onuachu oynar. Onuachu ve Pepe'den de bahsetmedim. Pepe iyi maçlarından bir tanesini oynadı. Özellikle ikinci yarıda Karagümrük'e karşı gerçekten istekliydi, hareketliydi. Ondan sonra sosyal medyaya girdim ben. Ya alsak mı bu adam, bu adam kaliteli, tutsak mı tutmasak mı? Arkadaşlar yapmayın. Çok büyük hata olur. Yani son maça bakıp da oyuncu değerlendirme işinden vazgeçmek lazım. Yani Trezeguet'in bu sezon verdiğinin 20'de birini verdi mi Pepe? Vermedi ve çok yüksek maaşlı bir oyuncu. Aman göz boyamasın. Ben yine 11 oynamasını istemiyorum. Ne yaparsa yapsın. Bu sezon artık Pepe'yi 11 oynatmak bence çok doğru değil. Bir maçı iyi oynadı diye, iki maçı iyi oynadı diye, bir şeyler gösterdi diye bu göz boyama işlerinden ben nefret ederim her zaman. Hep son maça göre yorumlama işinden. Bu istikrarlı olarak katkı verebilen bir oyuncu değil. Sezon sonuna kadar istikrarlı olarak bütün maçlarda katkı verse de ben bu maliyeti Pepe'ye vermem. Zaten ben bu kadar para veriyorsam Pepe'ye, Visca'dan da daha iyi olmalı. Trezeguet'den de daha iyi olmalı. Her maçta da oynamalı. 38'lik maçın 35'inde oynamalı. Bunun 25'inde de standart üstü performans vermeli. 10 tane gol atmalı. 8 tane asist yapmalı. Yani bu parayı vereceğin oyuncu sende fark yaratmalı. Sana birçok maç kazandırmalı. Pepe'nin önümüzdeki sezon bunu yapacağına dair bir garanti var mı? Yok. Yapamayacağına dair izlenimim daha yüksek bu sezon gördüklerimden dolayı. Dolayısıyla bu tarz oyunculara iki hareketlilik getirdi diye, bir 45 dakika iyi oynadı diye kandırması bizleri en büyük hata yaptığımız hatalardan bir tanesi oluyor. Dolayısıyla aman diyeyim. Onuachu çok diri göründü. Yani adam hakikaten fiziksel anomali ve bunu net bir şekilde hissettiriyor. Dar alanda yaptığı çalımlar falan filan, hareketli olması, istekli olması bizim açımıza da bir bundan sezonun geri kalanındaki hem Türkiye Kupası hem lig maçlarında iyi bir görüntüydü.
Dolayısıyla sanki 11'de başlayabilecek izlenimini verdi. Enis'in de kırmızı kartından dolayı 11'de başlayacaktır muhtemelen Onuachu. Onu da merak ediyorum. Onuachu'yu da hakikaten özlemişim bu arada. Ya çok fazla oynayamadı. İşte Afrika Kupası sakatlıklar falan filan derken az gol atmadı ama çok fazla oynayamadı ama bir sezon oynayıp gitse bile bence iz bırakan oyunculardan bir tanesi oldu. O yüzden Onuachu'nun kiralık gösterdiği performans, evet bir sezon sonra gitse de doğru bir kiralama olmuş olabilir. Yani şu an şimdiden baktığımda tabii sezon gidene kadar tekrar şöyle bakalım. Hep onda maçı izlerken oyuna girdikten sonra kupa finalinde atacağı bir gol hissiyatı geldi nedense. Bilmiyorum. Sanki bu şekilde bir iz bırakıp gitmesi bizim için de her zaman güzel olur. Karakterli değişik bir oyuncu yani. O yüzden Onuachu'yu izlemek, takımda görmek beni mutlu ediyor. Beni mutlu eden oyunculardan bir tanesi. Bakalım Kral bu maçta da 11 başlarsa golünü sallar diye düşünüyorum. Fontas için de Pepe konusunda söylediklerime benzer şeyler düşünüyorum. Yani Fontas da evet kötü bir oyuncu değil. İyi bir futbolcu Fontas. Birçok özelliği var ama çok böyle artı değer katacak bir oyuncu değil. Şimdi seneye 12 yabancıya düştüğümüz noktada da bir ihtiyaç değil. Uygun bir bedelle Yunanistan Ligi'ne falan filan satabilirsek iyi olur. Ama o da sandığımdan daha karakterli bir oyuncu çıktı diyebilirim. Yedek kalıyor, sorun etmiyor. Yedekten giriyor, çabalıyor. İlk 11 başlıyor, çabalıyor, oynuyor. Arada sırada goller atıyor falan filan. O da hakkında negatif düşünmediğim bir oyuncu ama kalmasının gereksiz olacağını düşündüğüm bir oyuncu. Sezon sonuna kadar bakalım katkı verebilecek mi? Trezeguet yine kadroda yoktu. Bu maçta oynayabilir mi? Ona emin değilim. Diyerek videoyu burada noktalıyorum arkadaşlar. İki maçı bu şekilde bağlamış olduk. Artık maç sonu maç günü yapabilir miyim, çekebilir miyim video bilmiyorum ama çekmeye çalışacağım. Hepinize iyi hafta sonları diliyorum. Güzel havalar. Valla havalar güzel olunca insanın yaşam enerjisi de artıyor. Umarım sizde de böyle oluyordur. Ama bir yandan da güzel maçlar da var. Hafta sonu Premier Lig vesaire izleyip yolumuza bakarız diyerek videoyu burada noktalıyorum. Kendinize çok iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.